Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben diş hekimi Kamer Şeyda Toklar. Bu kanalda faydalı içerikler, aynı zamanda eğlenceli içerikler olsun istiyorum. Girdiğinizde hem size bir şeyler katsın, hem de kafanız dağılsın. E, faydalı içeriklerden kastım tabii ki mesleki içerikler olacak. Beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa orada e, birçok video paylaşmaya çalışıyorum. Burada daha fazla detayına girip e, daha fazla sizlerle içi dışlı olmak istiyorum açıkçası. Size kısaca kendimden bahsedecek olursam, doğma büyüme İstanbul'dayım. doksan dörtlüyüm. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Anne tarafım Rizeli, daha çok o tarafa benzetirler. Evliyim. İki sene önce evlendim. Pandemi geliniyim maalesef. Ona da bir e, detaylı video çekmek istiyorum eşimle birlikte inşallah. Neden e, Başakşehir'de klinik açtım? Ondan da kısaca bahsedeyim. E, Başakşehir'e taşındığımızdan itibaren burada bir çevrem oluştu. E, çünkü lise olsun, ortaokulun son senesi olsun hep buralardaydım. Ailemin de çevresi burada olduğu için ve onlara da yakın olmak için burayı tercih ettik. E, kliniği açalı bir sene oldu. Şaka gibi ama gerçekten bir sene oldu. E, detaylı bir şekilde kliniği gezelim videosu da çekmek istiyorum. Onun haricinde ben buyum işte, bu kadarım yani. Sizden biriyim. Hı. Üç kız kardeşiz. Ee, ablam var, bir tane de küçük kız kardeşim var. Ablam doktor, kardeşim daha lise öğrencisi. Seneye sınava girecek. Dualarınızı bekliyoruz. Sanki bahsettim bundan. Neyse konuşayım. Beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa eğer e, ne kadar çok içerik paylaştığımı biliyorsunuzdur. Hem diş hekimi öğrencilerine yönelik olsun, hem meslektaşlarıma, e, hem de hasta portföyüme hitap etmek adına bilgilendirici videolar, fotoğraflar paylaşmaya çalışıyorum. Bunun daha çok detayına inmek için YouTube'u tercih ettim. İnşallah burada e, buraya vakit ayırmak istiyorum. E, ayırdığım kadarıyla sizlerle burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.